Bu proje Bolu'nun bir projesi aslında bakarsanız. Projenin yapılması ilin perspektifi açısından şehircilik anlamında yapılmasına tarafız.
Esnafın yaptığı son eylemden sonra arabuluculuk görevi üstlenen Ticaret ve Sanayi Odası Büyük Sanayi Projesi için revizyon kararı verdi.
Projede revizyon istendi.
Bunun için sanayide bulunan sektörlerden 10 meslek grubu kendi aralarında bir başkan ve temsilci seçerek değerlendirme yaptı ve raporlarını Ticaret ve Sanayi Odası'na bildirdi. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş yeniden revize edilen projeye uygun fiyat verdiği takdirde TOKİ ile çalışılacağını belirtti.
Bu TOKİ ile devam eder miyiz, etmez miyiz? Bu konu o tartışılacak bu arkadaşlarımızla. Bu proje revizyonu yapıldıktan sonra TOKİ'ye tekrar revize edilmiş proje talep edilecek, sunulacak. O proje eğer uygun bir fiyat istediğimiz bir rakama düşerse TOKİ ile devam edilebilir. O yine 10 kişilik o grubun, o meslek grubunun fikirleri alınarak ortak masaya konuşularak yapılacak. TOKİ'nin dışında alternatifler var mı yok mu? Bütün üyelerimiz alternatifleri de sunuyorlar. Ha bunu yapabilir miyiz, yapamayız mı? Yapılabilir. Bunun üzerinde de çalışmalar yapılacak.
Büyük Sanayi Sitesi projesinde gelinen son noktayı değerlendiren Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Türker Ateş, sanayide kullanılacak olan ortak alanların fiyatları yükselttiğini belirterek bu kullanım alanlarının projeden çıkarıldığını söyledi.
Dönem dönem toplantılar yaptık. İlk başlangıcında hakikaten rakamlar biraz yüksekti. Sonra tekrar kendileriyle tekrar görüştük. Ortak alanlarda kullanılan müşterek yapılar var. BESOB binası, idare bina, işte sosyal alanlardaki projeleri kaldırılmasını ve bundan dolayı bu maliyetlerin bu 600 üyenin üzerinden alınmasını istemiştik. Onları kabul edildi. Bazı değerlerde, değerlendirmelerde indirim yapıldı. Fakat son toplantıda yine bu rakamın yüksek olduğu ifade edildi. Bizim bu maliyetleri yükselmesinin sebepleri tek elimizde proje kaldı. Projeden maliyetin yüksek olacağı konusu. Proje üzerinde değişiklikler söz konusu olacak.
Projenin çok acil olarak yeniden revize edilmesi gerektiğine vurgu yapan Ateş, sanayide bulunan meslek gruplarından da rapor almak suretiyle yeni değerlendirmeler yapılacağını söyledi.
Proje revizyonu çok acil yapılması gerekiyor. Bunun değerlendirmesini bu meslek grubundaki başkanların fikirlerini alarak tekrar revizyon yapılacağız.
Ateş kendisinin de oda başkanı olmaması halinde konuya muhatap olan esnaflardan biri olacağını söyleyerek esnafın taleplerinin kendilerinden önde gittiğini belirtti.
Umut ediyorum ki bu proje bir an önce hayata geçer. İnsanlarımız ucuz Fiyata böyle bir dükkanlar sahibi olur. Temennimiz kırmadan dökmeden bu işin sonuçlanması ve bu kazanımları şu andaki belki bazı kayıplarımız oldu ama kazanımlarımız daha fazladır. Böyle bir yerde istimlak etmek adına.